Size bir sorum olacak. Bir insanın Yahudi veya Hristiyan olarak ölmesi sonucu yeri mutlak cehennem midir? Yani şimdi bir kere fetret devri gibi şu an. Yani Peygamberimizden sonra 1400 küsur yıl geçmiş. Adama İslam'a ulaşmamış olabilir, Kur'an'a ulaşmamış olabilir. Eğer o çok çok samimi yaşıyorsa, Allah'ın birliğine inanıyorsa, mesela Tevrat'a tam uyuyorsa, çünkü Tevrat'ta namaz var, namazını kılıyorsa, helallere haramlara dikkat ediyorsa, Peygamberimizi de tanımamışsa, bilmiyorsa, yani inşallah sorumlu olmaz.
İnşallah hocam.
Yani bilmesi ve tanıması, gerçek anlamda bilmesi ve tanıması gerekir. Bilmiyorsa ve tanımıyorsanız sorumlu olsun.
Evet, tabii.
Ama kendi dinini de dürüst yaşaması gerekir. Allah'ın birliğine, cennete, cehenneme inanması lazım, peygamberlere inanması lazım. Yani dinin ulaşmış olması gerekir. Ulaşmadıysa sorumlu olmaz. Fetret devri gibi. İnşallah.